Yeni bir biyoloji dersiyle herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sitoplazma ve organeller konusunun 4. kısmına geçeceğiz. Bu dersimiz kapsamında plastitler ve sentrozom gibi organellerin yapısı ve görevlerine bakacağız. Daha sonrasında ise hücre iskeleti nedir? Hücre iskeleti elemanlarının görevleri nedir? Bunları birlikte anlamaya çalışacağız. Evet, ilk etapta plastitler ile başlayacak olursak plastitler bir organel grubudur arkadaşlar. İçerisinde 3 tane organel karşımıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi kromoplast, diğeri kloroplast. Bunu sıklıkla duyuyoruz zaten. Bir diğeri de lökoplast dediğimiz organeldir. Hemen bakacak olursak plastitler bitki hücrelerinde ve fotosentez yapan öglena ve alg gibi bazı protistlerde karşımıza çıkar. Tamamı çift katlı zara sahiptir ve farklı görevleri yerine getiren organeller grubudur. Plastitlere baktığımız zaman şurada da görebilirsiniz. Plastitleri oluşturan aslında öncül organellere proplastit ismini veriyoruz arkadaşlar. Bu kavramla da karşılaşabilirsiniz. Buradaki proplastit şunları oluşturan öncül organel olarak isimlendirilir. Plastitlere baktığımız zaman bunların bazıları güneş ışığı yardımıyla fotosentez yapabilen ve çeşitli renklerde pigmentler içeren, bu pigmentler yeşil renkli olabilir, kırmızı olabilir, sarı olabilir, turuncu olabilir. Bu şekilde farklı pigmentler içeren bitkilerin çiçek, tohum ve meyvelerine renk veren organellerdir. Bunlar kromoplast ve kloroplasttır arkadaşlar. Lökoplasta baktığımız zaman lökoplast renksiz plastitlerdir. Yani içerisinde herhangi bir renk pigmenti bulundurmazlar. Bunlar da protein, yağ ve karbonhidrat gibi organik moleküllerin sentezini ve bunların özellikle bitkilerin tohumlarında depolanmasını sağlayan bir organeldir arkadaşlar. Plastitlere baktığımız zaman yine en önemli özelliklerden bir tanesi belirli şartlar altında bu üç organel birbirine dönüşebilmektedir ve işlevlerine göre de farklı renk ve şekilde karşımıza çıkabilirler. 3 tip plastitten bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunları görüyorsunuz. Bir tanesi kromoplast. Bunlar kırmızı, sarı ve turuncu pigmentler içeriyor ve bunlara kromoplast ismini veriyoruz. Genelde bitkilerin çiçek ve meyvelerine renk veren ve aynı zamanda fotosentez yapabilen organeldir. Lökoplasta baktığımız zaman bunlarda renk verici herhangi bir pigment bulunmaz. Daha çok bitkilerin tohum gibi besin depo edebilen kısımlarında karşımıza çıkar. Şu maddede bahsettiğimiz protein, yağ ve karbonhidrat gibi organik besinlerin depo edildiği kısımdır.
Kloroplastı sıklıkla duyuyoruz zaten. Kloroplasta baktığımız zaman bunlarda da bitkiye yeşil rengi veren klorofil pigmenti bulunuyor ve yoğun olarak fotosentezin gerçekleşmiş olduğu organel olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bunların biraz daha detayına inecek olursak ilk etapta bizim için en önemli plastit olan kloroplastla başlayacağız. Kloroplasta baktığımız zaman bunlar bitkilere yeşil rengi veren klorofil pigmenti taşıyorlar arkadaşlar. Zaten bitkilerin genel olarak yeşil renkli görülmesinin sebebi yeşil ışığı yansıtmalarından, klorofil pigmenti taşımalarından kaynaklıdır. Bu organel ışık enerjisi yardımıyla besin üretimi gerçekleştiriyor. Yani fotosentez dediğimiz biyosentez reaksiyonlarının gerçekleştiği organeldir arkadaşlar. Kloroplastlar içerisinde fotosentezin ışığa bağımlı reaksiyonlarında fotofosforilasyon dediğimiz bir yöntemle ATP üretiliyor. Üretilen bu ATP de sadece fotosentez olayında kullanılıyor. Yani hücrede herhangi bir başka metabolik olayda kloroplastta üretilen ATP kullanılmıyor. Yani kısaca şöyle diyebiliriz. Kloroplast organeli kendi ATP'sini üretip tüketebilme özelliğine sahip. Hücrenin başka bir kısmından ATP almaz. Yani sitoplazmada üretilen ATP'yi almaz. Mitokondride üretilen ATP'yi almaz. Kendisi de hücrenin herhangi bir kısmına ATP vermez. Kendisi üretir, tekrar kendisi fotosentez reaksiyonlarında kullanır üretmiş olduğu ATP'yi. Diğer bir maddeye geçecek olursak fotosentez yaptıkları için bu organeller bitkilerin daha çok ışık gören kısımlarında, bu ışık gören kısımlar yoğun olarak yapraklar, genç dallar ve olgunlaşmamış sebze ve meyveler olarak karşımıza çıkar. Kloroplastın en önemli özelliklerinden bir tanesi de mitokondri ile birçok ortak yönünün bulunmasıdır. Bu ortak yönlere şimdi bir bakacak olursak kloroplast da aynen mitokondri gibi çift zarlı bir yapıya sahiptir arkadaşlar. Ve aynı mitokondride olduğu gibi kendine ait halkasal bir DNA'sı, RNA'sı ve ribozomları bulunmakta. DNA'sı olduğu için gerekli durumlarda bölünerek sayısını artırabiliyor arkadaşlar. Ancak bunu kendi başına buyruk şekilde değil de hücrenin çekirdeğinin kontrolünde, hücre DNA'sının kontrolünde gerçekleştiriyor. Ancak mitokondriden farklı olan özelliği bunun hem iç zarının hem de dış zarının düz bir yapıya sahip olmasıdır. Mitokondride iç zar hatırlarsanız kıvrımlı bir yapıya sahipti arkadaşlar. Burada baktığımız zaman hem iç zar hem de dış zar düz bir yapıya sahiptir.
Aslında kloroplastta üçüncü bir zar sistemi karşımıza çıkıyor. Şurada yeşil renkli olarak görünen kısım tilakoid zar olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Bu tilakoid zar kloroplastta üçüncü bir zar sisteminin bulunmasını sağlıyor. Buraya da dikkat edin bence. Evet, diğer maddemize geçtiğimiz zaman kloroplast içerisinde üst üste yığılmış demir para yığını gibi olan yapılara granum ismini veriyoruz. Şurada bu yapıları görebilirsiniz. Bunların çoğuluna granum, tekiline de grana ismini veriyoruz arkadaşlar. Bu kısımda klorofil pigmenti karşımıza çıkıyor. Zaten dikkat ederseniz yeşil renkli görünüyor. Klorofil pigmentinden kaynaklıdır bu. Klorofil pigmenti de bulundurduğu için fotosentezin ışığa bağımlı ya da ışıklı evre reaksiyonları granum kısmında gerçekleşiyor. Burada bir başlık açacak olursak fotosentez iki evrede gerçekleşiyor. Bir, aydınlık evre ya da ışığa bağımlı evre diyoruz. Diğeri de karanlık evre ya da ışıktan bağımsız evre olarak karşımıza çıkıyor. Işığa bağımlı reaksiyonlar granumda gerçekleşiyor. Kloroplastın içini dolduran sıvıya, yani şurada turuncu renkli olan kısma da stroma ismini veriyoruz. Stromayı da sakın ola bitkilerin yapraklarında bulunan stomalar ile karıştırmayın arkadaşlar. İkisi bambaşka bambaşka yapılardır ve görevleri de birbirinden oldukça farklıdır. Dikkat edelim lütfen. Stroma kısmına baktığımız zaman stroma kısmında da fotosentezin karanlık evre reaksiyonları ya da ışıktan bağımsız reaksiyonları dediğimiz reaksiyonlar gerçekleşiyor. Ve aynı zamanda bu stroma içerisinde dikkat ederseniz DNA molekülü, ribozomlar, RNA molekülü ve nişasta gibi moleküller ve aynı zamanda da fotosentezde görev alan enzimler bulunuyor. Ve kloroplast içerisinde de bir ATP üretim şekli olan fotofosforilasyon yöntemiyle ATP üretimi gerçekleşiyor. Fotofosforilasyon olayında ışık rol oynuyor. Bu yüzden foto ismini aslında bu kavram foto ismini de buradan almış oluyor. Hemen devam edecek olursak kloroplastın faaliyetine bir bakalım. Kloroplast faaliyeti artarsa hücrede ne gibi olaylar gerçekleşiyor? Daha önce izah ettiğimiz gibi kloroplast içerisinde fotosentez gerçekleşiyor. Fotosentezin genel denklemine baktığımız zaman karbondioksit ve su gibi inorganik maddeler kullanılıyor. Tabi bunlar ışık enerjisi ve klorofil pigmenti sayesinde gerçekleşiyor. Daha sonrasında da bu iki inorganik bileşikten organik bileşiklerin monomerleri oluşturuluyor ve yan ürün olarak da oksijen gazı açığa çıkıyor.
Bu oksijen gazı da atmosfere verilerek oksijenli solunum yapan diğer canlıların kullanımına sunuluyor. Şimdi bu denklem üzerinden bakacak olursak bir hücrede kloroplast faaliyeti arttığı zaman monomer madde miktarında artış gözleniyor. Yani organik besinlerin monomerlerinin üretimi artmış oluyor. Bir hücrede monomer madde miktarı arttığı zaman ne oluyordu? Ozmotik basınç artıyordu. Çünkü madde ile ozmotik basınç doğru orantılıydı arkadaşlar. Oksijen üretimi artar. Görüyorsunuz denklemin çıkanlar kısmına, ürünler kısmına baktığımız zaman oksijen gazı açığa çıkıyor. Dolayısıyla kloroplast faaliyeti artmışsa fotosentez artıyor. Bundan dolayı da oksijen üretimi artıyor. Karbondioksit harcanıyor. Tepkimenin girenler kısmına baktığımız zaman karbondioksit azalıyor. Karbondioksit azaldığı için karbondioksit asidik bir gazdır. Dolayısıyla hücrede asitlik azalıyor. Yani pH'da bir yükselme meydana geliyor arkadaşlar. Yine tepkimenin girenler kısmına baktığımız zaman su kullanılıyor. Su harcandığı için suda turgor basıncıyla doğru orantılı olduğu için hem su harcanmış oluyor hem de turgor basıncında azalma meydana geliyor. Burada ATP üretimi de gerçekleşiyor. Yani fotosentezin ışığa bağımlı reaksiyonlarında ATP üretiliyor. Işıktan bağımsız reaksiyonlarında ATP tüketiliyor. Yani burada bir enerji dönüşümü gerçekleşiyor. Enerji dönüşümü gerçekleştiği için de sıcaklık artışı meydana geliyor arkadaşlar. Yani kısaca kloroplast faaliyetinin artmasıyla burada gördüğümüz 6 tane olay gerçekleşiyor. Evet, şimdi diğer plastit çeşidimiz olan kromoplasta baktığımız zaman bunlar da bitki hücrelerine yeşil renk dışındaki renkleri veren plastitlerdir ve bunlar da aynen kloroplastta olduğu gibi özelliklere sahiptir. Çift zarlıdır, DNA, RNA, ribozom gibi yapıları vardır arkadaşlar. Buradaki pigmentlere baktığımız zaman kırmızı renkli pigmente likopen ismini veriyoruz. Sarı renkli pigmente ksantofil ismini veriyoruz. Turuncu renkli pigmente ise karoten ismini veriyoruz. Kırmızıya dikkat ederseniz biber gibi, domates gibi meyvelerde veya sebzelerde karşımıza çıkıyor. Sarıya bakıyoruz. Ksantofil dediğimiz pigment muz gibi veya limon gibi sebzelerde karşımıza çıkıyor. Turuncuya baktığımız zaman turuncu da işte turunçgiller dediğimiz portakal veya mandalina gibi meyvelerde, yine havuç gibi sebzede karşımıza çıkabiliyor. Kromoplasta baktığımız zaman bunlar sonbaharda yaprakların dökülmeden önce sararmasının nedeni klorofil pigmentinin yapısının bozularak kromoplasta dönüşmesinden kaynaklıdır. İlk etapta bakıyoruz. Bitkiler yaprak açtığında yeşil renkli oluyorlar. Daha sonra sonbahara geldiğimiz zaman yapraklarda ne oluyor? Sararma meydana geliyor. Kahverengimsi, siyahımsı renkler ortaya çıkıyor.
Bu renklerin ortaya çıkmasının sebebi klorofilin bozulup kromoplasta dönüşmesinden kaynaklıdır arkadaşlar. Zaten biraz önce demiştik, bunlar belirli şartlar altında birbirine dönüşebiliyor. Bitkilerin yaprak, meyve ve bazı köklerinde karşımıza çıkıyor. Ve kloroplastlar çevre ve iç faktörlerin etkisiyle birlikte kromoplasta dönüşebiliyor. Yani kloroplastımız kromoplasta dönüşebiliyor. Evet, son olarak lökoplast dediğimiz plastide bakacak olursak bunlar herhangi bir renk pigmenti taşımıyor arkadaşlar. Bundan dolayı da renksiz pigmentler olarak karşımıza çıkıyor. Ve aynen diğer plastitler gibi çift zarlıdır. DNA, RNA, ribozom gibi yapıları vardır. Fotosentez yapamazlar çünkü klorofil veya diğer renk pigmentlerini taşımıyor. Dolayısıyla güneşten gelen ışık enerjisini yakalayamayacak, ememeyecek. Bu yüzden de fotosentez için gerekli şart sağlanmamış olacak. Bunların görevleri nişasta, protein ve yağ depolamaktır. Bitkilerin köklerinde, toprak altı gövdelerinde ve tohumlarında sıklıkla karşımıza çıkar. Örnek verecek olursak patateste nişasta olarak depo edilmeyi sağlıyor karbonhidratların. Baklagillerde protein şeklinde nohut, fasulye gibi bitkilerde. Yine ayçiçeği, fındık, ceviz gibi bitki tohumlarında şurada görüyorsunuz. Bunlarda da yağın depo edilmesini sağlıyor. Uzun süre lökoplast ışığa maruz kaldığı zaman kloroplasta dönüşme özelliğine sahip arkadaşlar. Yani toparlayacak olursak lökoplast kloroplasta dönüşebiliyor. Kloroplast da kromoplasta dönüşebiliyor. Bu şekilde tek yönlü bir dönüşüm karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Unutmayalım. Evet, şimdi son organelimiz olan sentrozom organeline bakacak olursak bu organel ilkel bitkilerde, ilkel bitkiler karayosunu ve eğrelti otları gibi bitkilerdir arkadaşlar. Alglerde, bazı mantarlarda ve hayvansal hücrelerde bulunan bir organeldir. Gelişmiş bitki hücrelerinde, yani çevremizde gördüğümüz bitkilerin çoğunluğunda sentrozom bulunmuyor. Bunun dışında yumurta hücresi, çizgili kas hücreleri, olgun alyuvarlar ve sinir hücrelerinde de karşımıza çıkmıyor. Zaten dikkat ederseniz bu hücrelerde ortak bir özellik bölünememesi, hücre bölünmesi geçirememesidir arkadaşlar. Yani sentrozomun o zaman hücre bölünmesiyle bir ilgisi olduğunu bu maddeden anlamamız gerekiyor. Sentrozoma baktığımız zaman zarsız bir organeldir. Ribozom gibidir bu yönü itibariyle. Çünkü ribozom da zarsız bir organeldi. Sentrozomun yapısında birbirine dik ve silindirik iki tane sentriyol bulunuyor. Şurada görebiliyorsunuz. Şuradaki her bir yapıya sentriyol ismini veriyoruz arkadaşlar. Yani bir sentrozom iki tane sentriyolden oluşuyor. Her bir sentriyole baktığımız zaman bunların yapısında da 9 adet üçerli mikrotübülden meydana geldiğini görüyoruz. Yani şuna bir bakarsanız üçerli 1, 2, 3 şeklinde. Bunun gibi 9 tane birimden oluşuyor her bir sentriyol. Yani 9'un üçlüsü şeklinde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. 9'un üçlüsü şeklinde. Sentrozomun görevine baktığımız zaman bunlar hücre bölünmesi sırasında iğ ipliklerinin oluşumunu sağlayarak kromozomların birbirinden ayrılmasını sağlıyorlar. Şurada görüyorsunuz mavi ve kırmızı renkli olan yapılar kromozomları ifade ediyor. Bunları zıt kutuplara doğru birbirinden ayıran şuradaki yapılar ise iğ ipliklerini ifade ediyor arkadaşlar. Bu iğ iplikleri protein yapısında birimlerdir. Proteinlerden oluşur. Ve bu şekilde sentrozomlar tarafından oluşturulur bu iğ iplikleri ve kromozomların birbirinden ayrılmasını sağlar. Hücre bölüneceği zaman sentrozom dediğimiz organel kendini eşler ve her bir sentrozom hücrenin farklı kutuplarına yerleşir. Hücrenin alt ve üst kutbuna yerleşir karşılıklı olarak ve bunların arasında burada gördüğünüz gibi iğ iplikler oluşur. Bu iğ ipliklerinin çoğunluğu kromozomlara bağlanır ve daha sonra bu iğ ipliklerinin boylarının kısalmasıyla birlikte kromozomlar birbirinden ayrılmış olur. Sentrozomun diğer bir özelliği ise kamçı, sil gibi hücre hareketini sağlayan yapıların oluşumunda da görev alır. Sentrozom bu yapıların dip kısımlarında karşımıza çıkar arkadaşlar. Şurada da yine bir enine kesit alınmış buradaki sentriyolden ve şurada görmüş olduğunuz 9 tane yapıyı görebilirsiniz. 9'un üçlüsü şeklinde karşımıza çıkıyor. Ve buradaki her bir birime de mikrotübül ismini veriyoruz arkadaşlar. Mikrotübüllere bir sonraki slaytta zaten değineceğiz. Evet, şimdi bu dersimizin son konusu olan hücre iskeletine geçecek olursak, hücre iskeleti ökaryot hücrelere şeklini veren ve hücre içi organizasyonu yani düzeni sağlayan yapıların tümüne biz hücre iskeleti ismini veriyoruz. Hücre iskeleti hücreye şekil vermenin yanında organellerin hücre içerisinde yer değiştirmesinde, hücre bölünmesi sırasında da biraz önceki slaytta gördüğümüz gibi kromozomların hareketinde de rol oynayabiliyor. Hücre iskeleti 3 tanedir arkadaşlar. Yani hücre iskeletinin 3 tane elemanı var. Bunlar ara filamentler, mikrotübüller ve mikrofilamentler olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi bunların detaylarına bakacak olursak ilk etapta mikrofilamentlerden bahsedeceğiz. Mikrofilamentler üst üste sarılı 2 adet aktin proteininden oluşuyor. Şurada görüyorsunuz 2 adet aktin proteini birbiri üzerinde sarılmış, kıvrım oluşturmuş durumda karşımıza çıkıyor.
Diğer liflere göre daha ince bir yapıya sahiplerdir. Yani en ince hücre iskeleti elemanı mikrofilamentlerdir arkadaşlar. Baktığımız zaman bunların çapları yaklaşık olarak 6-7 nanometre kadardır. Şurada çaplarını görebilirsiniz zaten. 6 nanometre kadar verilmiş burada. Mikrofilamentin görevine baktığımız zaman bunların ortak görevlerinden bir tanesidir bu. Hücre biçiminin korunması arkadaşlar. Hücre biçiminin korunması her üç hücre iskeleti elemanına ait ortak bir özelliktir. Bunun dışında sadece mikrofilamente has özelliklere bakacak olursak kasların kasılıp gevşemesinde görev alıyor. Kaslarda biliyorsunuz aktin ve miyozin proteinleri var. Bu aktin ve miyozin proteinleri mikrofilamentlerden oluşuyor. Bölünme sırasında yine hayvan hücrelerinin boğumlanması, hayvan hücrelerinin boğumlanması sırasında hücre ortadan ikiye boğumlanır. Bu boğumlanmayı da yine hücre zarının altında bulunan aktin proteinleri sağlar arkadaşlar. İnce bağırsakta karşımıza çıkan mikrovillusların oluşumunu sağlar. Mikrovillusların yapısında da yine mikrofilamentler karşımıza çıkar. Ve bir de amipte yalancı ayak ya da pseudopod dediğimiz yapıların oluşumunu sağlar. Burada görmüş olduğunuz son 4 madde sadece mikrofilamente ait bir özelliktir. Şuradaki madde ise bütün hücre iskeleti elemanlarının ortak özelliğidir. Evet, şimdi ara filamentlere ya da interfilamentlere bakacak olursak bunlar da farklı tipte proteinlerin birleşmesi sonucunda oluşuyorlar. Şurada görebilirsiniz. Birçok farklı protein bir araya gelerek ara filamentleri oluşturuyor. Bunlar mikrotübüllerden daha ince, mikrofilamentlerden ise daha kalın yapıya sahiptir. Çapları ise yaklaşık 8-10 nanometre kadardır. Gördüğünüz gibi bir önceki mikrofilamentler 6 nanometreydi. Burada ise 8-10 nanometre kadar olabiliyorlar. Kararlı bir yapıları vardır arkadaşlar. Kararlı yapıda olmaları ara filamentlerin en önemli özelliğidir. Kararlı yapıda olmaları aslında farklı tipte proteinlerin aynen bir halat gibi birbirine sarılmasından kaynaklıdır. Bu yönü itibariyle diğer hücre iskeleti elemanlarından önemli bir üstünlük sağlamış oluyor. Yine bütün hepsinde ortak olan özellik hücre biçiminin korunmasıdır. Sadece buna ait özelliklere bakacak olursak çekirdek ve diğer organellerin hücre içerisinde sabitlenmesini sağlıyor. Yani örnek verecek olursak işte çekirdeğin genel olarak hücrenin merkezinde sabitlenmesini, işte mitokondrinin bir yerde sabitlenmesini, kloroplastın başka bir yerde sabitlenmesini sağlıyor. Ve aynı dokuya ait hücrelerin de bir arada kalmasını sağlıyor ara filamentler. Son olarak mikrotübüllere bakacak olursak yapısında tübülin dediğimiz proteinler bulunuyor arkadaşlar. Tübülin proteini en kalın olan liflerdir. Çaplarına baktığımız zaman yaklaşık 25 nanometre kadardır. Görüyorsunuz burada 25 nanometre kadardır. En kalın olan hücre iskeleti elemanıdır. Mikrotübüllerin temel işlevlerine bakacak olursak hücre biçiminin korunması hepsinde ortak bir özelliktir. Şu maddeye bir açıklık getirelim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir soru kafanızı kurcalayabilir. Hocam bunlar daha kalın, işte bunların daha sağlam olması gerekmiyor mu diyecek olursanız bunlar daha sağlam değil arkadaşlar. Çünkü görüyorsunuz şurada enine kesitine baktığımız zaman içi boş bir borucuk gibi. Böyle olmasından dolayı kalındır ama kararlı sağlam bir yapıya sahip değildir. En kararlı yapıya sahip olanlar ara filamentlerdir. Buraya dikkat edelim. Evet, mikrotübüllere ait özelliklere bakacak olursak bunlar hücrelerin ve hücre içerisindeki organellerin yer değiştirmesini sağlıyor. Ara filamentler organellerin sabit kalmasını sağlıyor. Bunlar ise organellerin yer değiştirmesini sağlıyor. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Mikrotübüller hücrelerin içerisinde bir ray sistemi oluşturuyor arkadaşlar. Bu ray sistemi sayesinde bir organelin bir yerden başka bir yere taşınmasını sağlıyor. Özellikle kofulların. Ancak bu ray düzlemi üzerinde organellerin raydan çıkmadan hareket etmesini ise ara filamentler sağlıyor. Ray üzerinde sabit bir konumda kalmayı ara filamentler, ray üzerinde ilerlemeyi ise mikrotübüller sağlıyor. İki cümle arasındaki farka dikkat edin lütfen. Yine diğer bir özelliği ise hücre bölünmesi sırasında kromozomların ayrılarak zıt kutuplara hareket etmesini sağlıyor. Sentrozomda bunu görmüştük. Buradaki sentrozomun yapısındaki mikrotübüllerden kaynaklıdır bu durum. Yine sil ve kamçı gibi hücre hareketini sağlayan yapıların oluşmasında görev alıyor. Bitki hücrelerinde ise hücre duvarının yapısındaki selüloz liflerinin düzenlenmesinde rol oynuyor mikrotübüller. Buradaki son 4 tane madde sadece mikrotübüle ait özelliklerdir. Bunlar testlerde karşınıza çıkıyor. Özellikle sadece mikrotübüle, sadece ara filamente, sadece mikrofilamente ait özellikler. Bu özelliklere dikkat edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin süresi ve konusu bu şekildeydi. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Anlattığım kısımların föylerine ulaşmak için açıklamalar kısmındaki linki kullanabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Takipte kalmaya devam edelim lütfen.